Birçok kişi bizim sabunlarımızla şampuandan kurtuldu. Ee, hem saç derisinde ve saç tellerinde problem yaşayanlar hem de şampuan kullanmak istemeyen, kimyasal saçına değdirmek istemeyen kişiler e, inanılmaz memnun dönüşler sağladı. E, kesinlikle kolay tarım sağlayan formülümüz var. Saç sabununda gayet başarılıyız. E, bu konuda alçak gönüllülük edemeyeceğim. Siz de eğer denemediyseniz mutlaka saç sabunumuzu deneyin ve varsa bir sıkıntınız siz de kurtulmuş olun. Kısaca saç sabunlarımı tanıtayım ben size. Eşek sütlü saç sabunumuz tüm saç tipleri kullanabilir. İpek gibi yapıyor saçları. Ee, saç deriniz için birebir besleyici özelliğe sahip. Defneli saç sabunumuz kepeklenme ve e, kolay beyazlayan saçlar için e, beyazlamayı geciktirir. E, kantaronlu katran saç sabunumuz egzama ve saç derisindeki yaralar için. E, güllü argan kuru saçlar ve karma saçlar için. Limonotlu bıttım yağlı saçlar için ve karma saçlar için. En son olarak da sedirli ısırgan saç dökülmeleri ve tüm saçlar için besleyici sabunumuz. Cilt sabunlarımızda ise e, Hindistan cevizi sütü inanılmaz cildi besleyen bir sabun. Aynı sefa sabunumuz, limonotlu aynı sefa bu da. Keçi sütlü bal sabunumuz. Bal sabunu da inanılmaz besleyen, e, kurumuş ciltlerde çok güzel sonuçlar aldığımız sabun. Bunlar da yeni seri sabunlarımız. Kolajen sabunumuz tamamen lüks cilt sabunu oldu. İçinde bütün çekirdekleri ve argan yağını, kolajeni barındıran bir sabun. Biberiye, bıttımlı biberiye, özellikle çok yağlanan, parıl parıl olan ciltlere hitaben yapıldı bu sabun. Siz de yağlı görüntüden kurtulmak istiyorsanız biberiyemizi mutlaka denemelisiniz. Duş sabunlarımızda Marsilya sabunu inanılmaz giden yüzde yüz zeytinyağlı sabunumuz ve defne yağlı duş sabunumuz var. Lavanta dayandıramadığımız, sürekli üretimi yapılıp da e, rezerve edilen bir duş bloğumuz. Burada da gördüğünüz gibi sadece bir adet kaldı. E, duş bloklarımız da yazın çok fazla sirkülasyon olduğu için, e, kullanım çok olduğu için, çok hızlı üretimimiz olduğu için sadece bu kadar tutabiliyorum elimde. Üretilir üretilmez hemen gönderiyoruz. Siz de denemediyseniz mutlaka denemelisiniz. Bu yazın artisti. Bu yaz dayandıramadığım ve sürekli ürettiğim krem deodorantımız. Kokusu muhteşem. Terleseniz bile kesinlikle ter kokusu yok. İçerisinde lavanta, bergamot, portakal ve vetiver var. E, terlediğiniz anda, yani sırılsıklam terleseniz bile kesinlikle ter kokusu oluşmuyor.
Ee, ve hiçbir şekilde gözenekleri tıkanmıyor koltuk altınızın. Böylelikle kötü bakteri barındırmamış oluyorsunuz. Spatula yardımıyla koltuk altınızı sabahları sürdüğünüzde sizi tam bir gün kesinlikle götürür ve kesinlikle denemeyen neredeyse kimse kalmadı çevremde. Ee, çok hızlı ürettiğimiz, her hafta üretimini tekrar tekrar yaptığımız krem deodorantımız.